Değer yaratmanın formülü. Tasarım odaklı düşünme.
Merhaba, ben Mete Yurtsever, Değer Yaratmanın Formülü Podcast'in ev sahibiyim. Sinema Kulübümüzün 4. buluşmasında 2019 yılı yapımı Güney Koreli yönetmen Bong Joon Ho'nun Parazit adlı filmini konuştuk. Film bir gerilim komedi veya kara mizah örneği, yoksulluk içindeki Kim ailesinin zekalarını kullanarak varlıklı Park ailesinin evlerine ve hayatlarına sızmalarını anlatıyor. Dahice planları tıkır tıkır işliyor gibi görünse de sonunda felek onlara oyununu oynuyor. Ben filmi izlerken gerildim ve ara vermek zorunda kaldım. Bir yandan Kim ailesinin etik olmayan bir şekilde hareket etmesini kabullenemedim ama bunun için de çok büyük bir bedel ödemelerini <laughs> istemedim. Yönetmen o anlamda güzel bir denge kurmuş. Her toplumda var olan zengin-fakir çatışmasına farklı açıdan bakmış. Kimse mutlak kötü veya mutlak iyi değil. Bir taraftan fakirler zenginler kadar hatta onlara ilham olacak kadar mahirler. Ancak hırslarına yenik düşüyorlar. Zenginler ise onca imkanlarına rağmen bir aile olmaktan fakirler kadar nasip alamamışlar. Parazit 2019 yılında prömiyerini gerçekleştiği Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü alıyor. 92. Oscar ödüllerinde ise aday olduğu 6 daldan 4'ünde en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi uluslararası film ve en iyi orijinal senaryo ödüllerini kazanıyor. En iyi film ödülü ise tarihinde ilk kez İngilizce olmayan bir filme gitmiş oluyor. O nedenle Kore filmi deyip dudak bükmeden izlemenizi hararetle tavsiye ediyorum. Bu kayıtta katılımcılarımızın görüşlerinden bir kesit paylaşıyorum yine. Sırasıyla söz alanlar Meral Kuzu, Suat Soy ve Demet Karahasanoğlu. Şimdi sizi söyleşimize baş başa bırakıyorum.
Ben Uzak Doğu filmlerini gerçekten çok önyargılı bakan ve çok da sevmeyen bir insanım.
Hı hı.
Ama buna rağmen bu kadar çok ödüle layık görülmüş ve bu kadar ödül almış bir filmi izlemeden edemem diye düşündüm. Ve aynı zamanda burada bunu konuşuyor olmak da filmi izlemek için iyi bir motivasyondu. İlk başlangıç için evet. Ama sonrasında filmin çok akıcı olması, sürükleyici olması gayet keyifli zaman geçirmemi sağladı. Beni en çok etkileyen sahne şuydu. Önce filmdeki evde çalışan hanımefendi Hani evin içerisine giriyor ve sonrasında bu evde kocasını sakladığı o bodrum katındaki sahneyi hatırlarsanız yalvarıyor yeni çalışan kadına ve diyor ki bizler kardeşiz ve siz bana destek olmalısınız. Kocamı burada saklamama yardım etmeli ve ona yemek götürmelisiniz diyor. Evin yeni çalışanı hayır ben senin nereden kardeşin oluyorum diyor. Daha sonrasında her şey ortaya çıkınca, yani ailenin aslında bu evde diğer ev sahiplerini kandırdığı anlaşılınca o da aa evet biz kardeşize dönüyor. Burada insanların ikircikli davranışları, ikiyüzlülükleri ortaya çıktığı o an beni çok etkiledi. Önce çok üstten tepeden bakıyordu. Aynı sosyolojik tabakada olmuş olmasına rağmen daha sonrasında zor duruma düştüğünde aslında biz kardeşize döndü konu. Beni koku kısmı çok etkilemişti. Böyle metroya binen insanlar aynı kokarlar ifadesi çok bir anlamda üzücü. İnsanların bu kadar çok ayrışması, sosyal tabakaların bu kadar birbirinden farklı oluşu, sadece kokudan bile bunu hissediyor olmaları çok aşağılanmış hissettirdi o açıdan, o kişi açısından düşündüğümde. Ve bir de şeyi çok etkilemişti beni. Küçük bir çocuk için, küçük bir çocuk istediği her şeyi yapıyor ve anne baba o ne derse, o ne yaparsa hayatın merkezine almışlar. Evet, tabii ki ebeveynler, anne babalar çocuklarına kıymet vermeliler ama hayatın merkezi haline gelmemeli diye düşünüyorum bir çocuğun.
Ben filmi ilk çıktığı dönemde izlemiştim. Tabii o zaman film bana 3 ila 4 parçadan oluşuyormuş gibi gelmişti.
Hı hı,
İlk parça bittiğinde hani bir şok etkisi birden o ilk parça dediğim eve bir güzel yayılıyorlar. Çok güzel planlar yapıyorlar. Bir zeka vesaire.
hı hı,
Acaba şimdi ne olacak? Bir şey olması lazım. Burada film bitmez diyorsunuz.
hı
Birdenbire o kapının çalmasıyla başlayan süreç. Yine üçüncü bölümde de işte o içerideki çekişmelerden bodrum kattaki dışarıdaki olaylara kadar varan ve yine hani dördüncü bölüm diyeceğimiz sonradan yazdığı izci mektubu vesaire birkaç parçadan oluşuyor.
hı, hı hı, hı
Zekice kurgulanmış. Ben bir iki ay önce bir Kurosawa'nın Alçak ve Yüksek diye bir film vardı. Onu izlemiştim.
hı,
Orada da şehrin çok yüksek bir yerinde çok lüks bir malikane inşa eden bir zenginin, iş adamının işte şoförünün çocuğunun kaçırılmasıyla ilgili bir hikaye vardı. Böyle bir fidyeci var ama o da çok zekiydi.
hı
Adamı yakalamak için bayağı mücadele etmişlerdi. Şimdi bu filmi de o zaman izlemiştim.
hı,
Tekrar izledim. Şunu düşündüm. Acaba Uzak Doğu sinemasında bu çok sık işlenen bir konu mu? Hani zengin olan fakirlerin Çok şatafat ve lüks, bunu insanların gözüne sokarak, çünkü mimardan almışlar vesaire, çok hani mimari ödülleri bile olmuş işte
hı hı.
Hı hı.
başında. Acaba bu çok işlenen bir konu mu? Hani bizden çok çok daha farklı mı bakıyorlar? Öc alma duygusu mu var düşündüm açıkçası. Uzak Doğu tarafında belki kültür daha farklı bakıyordu. Öyle bir benzerlik tespitim oldu. Çok zekiler ama o ellerindeki diplomaları yok. O yüzden o onlara engel oluyor gibi bir durum söz konusu. Yani aslında toplumun biraz onları getirdiği bir nokta var.
Hı hı.
Çünkü adam da bir sürü iş denemiş. En sonunda bir aile olarak sanki bir dolandırıcılık çetesi gibi bir şeye dönüşmüşler. Biraz hayat onları oraya getirmiş. Tabii çocuklarıyla olan bu şekilde diyalogları, yaşamları, yaptıkları ne kadar doğru tabii ki tartışılır.
Sığınaktan utanıldığına dair bir ifade vardı. Orayı hatırlayabildiniz mi?
Hı
Ailesi bu sığınağı galiba evin erkek olan sahibi için söylendi bunu.
hı.
O bunu ailesine söylemekten, yani kendi anne babasına söylemekten endişe ediyor çünkü bu sığınaktan utanıyor. Orada herhangi bir saldırı anında bu tip zenginlerin çoğunun evinde böyle bir sığınak olduğunu ama bu sığınağı genelde gizli tutulduğunu söylüyor.
Hı hı. Hı.
Tamam, sığınak gizli tutuluyordur, onu anlıyorum. Hatta şey galiba borçları ödeyemeyecek hale gelirse alacaklarından kaçmak için de sığınak kullanılıyormuş.
Hı.
Fakat orada özellikle ailesine bunu söylemekten utandığı ifadesi dikkatimi çekmiş ama anlam verememiştim.
Hı.
Neden ailesine söylemekten utanır insan? Muhakkak gelenekselci bir, tabii Uzak Doğu geleneksel muhafazakar toplumlar bunlar, onu anlıyorum.
Evet. Hı hı.
Ama aileniz yani sığınağım var demek ya da tamam olabilir, yine utanabilir ama o zaman bunu neden özellikle cümle olarak kullandı? Acaba izleyiciye verilmek istenen nokta şu muydu?
Hı.
Daha eskiler, Uzak Doğu'daki eskiler böyle sığınaklarda falan değil, cengaverce çıkarlar ve düşmana karşı savaşırlardı ama yeni nesil böyle değiller.
Hı. Hı.
Onlar sığınaklara sığınmayı, saklanmayı tercih ediyorlar mesajı mı vardı acaba?
Hı. Aslında yani bu tarz böyle oyunlar ve Ali Cengiz şeyler, böyle bu tür kurnazlıklar hani Doğu toplumunda aslında çok olan bir şey bir yandan. Sığınak eskiden de yani o tarz hileler diyeyim yani. Aslında evet herhalde yani yine o bir anlamda erkeğin yani kendime güveniyorsam niye böyle bir sığınak yaptırayım? Hani o bir zayıflık göstergesi gibi algılanabilir.
Yani düşünsenize evin çocuğu gidiyor arkadaşlarına anlatıyor işte bizim evde böyle bir sığınak var.
Ha.
3 sene sonra 5 sene sonra baba iflas ediyor.
<laughs> Evet, evet.
Aa evet onların evinde <laughs> böyle bir durum vardı diye. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Nihayetinde işte erkek ev ahalisine bir illüzyon yaratıyor orada. Yani imkanları ölçüsünde tabii ki. Yani o zengin, şatafatlı
Hı.
yaşam. Evet, bir de bunun sığınak kısmı var. Bir de bunun yani senaryonun öbür tarafı da var. Bir şekilde şu anda senaryoda değil, bir şekilde şu anda onu yaşamıyoruz ama yarın öbür gün ne olacak? Yani orada bir aile üyelerine kaygıyı sürükleyen bir durum da olabilir.
Evet. Evet. Aynen.
Yani bu koşulları kaybedebiliriz
Evet.
fikrinden de uzak tutmak için.
Aynen.
Bunu eklemek istedim.
Evet, evet. Siz daha güzel ifade ettiniz. Ben de aynı şeyi söylemeye çalıştım ama <laughs> bence de.
Az önce söylediğiniz bu Elon Musk'la ilgili yapay zeka ve daha sonrasında toplumun biraz daha eşit ve biraz daha konforlu bir yaşama dair umut verici sözlerinize inanmak istiyorum. <laughs> Çünkü bugün bir tiyatro izledim.
<laughs> Evet.
Godot geldi diye. Biliyorsunuz Godot'u beklerken çok klasiktir.
Hı. Hı hı.
Evet, Godot gelirse ne oluru gösteren bir oyundu bugünkü izlediğim oyun.
Hı. Hı hı.
Ve aslında tam da bugün konuştuğumuz konuya birebir uyan bir konusu var. Orada hep dengelerin bir şekilde güçlüden güçsüze, zenginden fakire, fakirden zengine geçebileceği ama dünya düzeninin hiçbir zaman eşit olamayacağı, bir dönem sen evet zengindin, sendeki kasıt orada bireysel değil, toplumlar açısından düşünebiliriz.
Hı hı.
Ama hep bir ezen ve hep bir ezilen olacaktır. Dünya kurulduğundan beri böyledir mesajı vardı. Ve o oyunda birçok noktada halkı uyandırmaya çalışan mesajlar verildi. Ama ne kadar uyandırmaya çalışırsanız çalışın, halk uyanır. Uyandıktan sonra aynı şeyleri yine kendileri, o beğenmedikleri ve eleştirdikleri şeyleri maalesef kendileri yaparlar. Burada biraz daha kültür düzeyimizin, insani değerlerimizin artması asıl olan sanırım. Yoksa güçlü güçsüz olmaktan çok gerçek anlamda değerlerimize sahip çıkabiliyor olmak bizi kurtuluşa sevk edecek olan şey diye düşünüyorum. Ama dediğiniz olur umarım. İnşallah yapay zeka bizi başka yerlere getirir.
Çok güzel, çok ilginç. Yani aslında tabii ki bu işin felsefe tarafında ya, o değerlere sahip çıkma, ya bu ne kadar içsel olacak, ne kadar işte baskıyla veya büyük birader bizi izliyor şeyiyle olacak falan filan. Bunun işte uygulamalarını da yapıyorlar işte, değil mi? Çin'de böyle herkese skor veriyorlar falan insanlara, hani işte kaba davrandığınız yerlerde işte puan düşüyor falan ve Bunu bölgesel olarak deniyorlar bildiğim kadarıyla. Yani bu yayınlanmış şeyleri de var. Hani bu sizin kredi almanıza veya yurt dışına çıkmanıza veya başka bir şeylere engel olabilecek noktaya geliyor. Şeyde de Black Mirror'da da vardı galiba buna benzer şeyler ve bunun hakikaten şeyleri de var.
Hı hı, doğru.
Yani olay oraya gidecek mi bilmiyorum. Şey tarafında da ya hep ezen ezilen olduğu tarafı yine aslında belki son 2-3 bin sene, 4-5 bin senenin mesela hikayesi. Yani insanlık tarihine bakarsak hani acaba yani 200 bin senede, 300 bin senede bunun ne kadarı böyle geçti, ne kadarı şey oldu. Ve tabii çok büyük bir hani değişim geçirdi insanlık, toplum, kullandığımız teknolojiler, şunlar bunlar. Hani geri dönüşü olmaz tabii mutlaka birçok şeyde ama bir yandan da hani burada da kalamaz gibi geliyor. Çünkü bir dengesizlik var. O denge mutlaka bir dengeye getirmek zorunda gibi de düşünüyorum bir yandan da. Hani muhtemelen ben göremem, biz göremeyiz belki ama hani başka türlü bir düzenin de mümkün olabileceğine inanmak istiyorum. Çünkü hakikaten bir şey denge hep buluyor yani. Hayat bir dengeyi hep buluyor aslında. Yani bir şey bozuyorsunuz, başka bir yerde başka bir denge oluşuyor. O yüzden ben yani kapitalizmin de son ve tek model olduğunu da düşünmüyorum. Hani bu tarz zenginleşmenin, bu tarz büyümenin de bir cevap olmadığını da görüyoruz işte yani her türlü şeyde. Bu da yıkılacak. Hani ne bileyim demokrasi de belki kalmayacak falan ama yerine başka bir şey gelecek. Yani işte bir yapay zekanın yönettiği ve optimize ettiği bir şey gelecek. Yani ben değişim devam edecek ve hani burada kalmayacağız ve buradan da illa kötüye gidecek diye de düşünmek istemiyorum. Yani dibi görmediysek daha kötüye gidecek de dibi gördüğümüz noktada da <laughs> tekrar daha iyi yere gidecek diye ümit ediyorum. Bilmiyorum.
Ben de orada hani 80'e 20 kuralı var ya, onun her daim devam edeceğini düşünüyorum. Yani illa o 80'e 20'lik dilim oluşacak, o dengeler oturduğu zaman sonuçta doğadan da gelen bir şey olduğu için kural.
<laughs> Hmm. Tabii tabii.
Yani sonuçta Finlandiya'da mesela şu anda vatandaşlık maaş uygulaması var.
Hı hı.
Yani tembellik etmeyecek kadar insanlara maaş vererek hani belli bir şey tutturuyorlar. Tabii bu küçük rakamlar, bizim 85 milyon geçmiş ülkelerde değil. Bir de şimdi tabii gözlem ya da bilgi, o kamera verileri vesairesi diyoruz, kredi kartı diyoruz, bilgilerin kimin elinde olduğuyla da alakalı olduğu için. Hani geçen okuduğumuz kitap Stolen Focus, işte hep Google'a, Facebook'a vesaireye gidiyor süreçler. Şimdi tabii bir de hani biliyorsunuz Panoptikon hapishane modeli var. Zamanla hani herkesin herkesi izleyebildiği bir noktaya doğru ilerliyor.
Hı
Gözlemcinin tek olmadığı, herkesin gözlemci olduğu. Çünkü Instagram'ını şusuna busuna girip herkesi görebildiğimiz birbirimiz ortama doğru gidiyoruz.
hı.
Ama bazıları daha panoptikon, bence gözlemci.
Hı
O bilgi de onların elinde olduğu sürece onların hep 20'de kalacağını ben açıkçası düşünüyorum. Ki Elon Musk da bence bunlardan birisi.
Yani ben tabii mutlaka bir kesim diğerlerinden hep daha ayrıcalıklı, daha şey olabilirler. Orası değil. Beni rahatsız eden olay hani o alttaki kısmın çok sefil ve hani bir sürü işte ne bileyim ne güvenliğinin olması, ne sağlık koşullarının olması, ne yani açlık gibi sorun olması. Bunların ortadan kalkması aslında bence bir insanlık için bir başarı olur. Yani güvenlik sorununun ortadan kalkması, işte yeme içmenin, sağlığın, hani bunlar kalksa zaten yeter yani. Daha herkes şatoda oturmasın yani zaten de daha iyi bir düzen aslında daha insani bir şey düzen mümkün diye kastettiğim o, yoksa tabii ki mutlaka hep birileri yöneten olacak, bazıları işte ne bileyim veya etkisi olacak. Bu podcast'te değer yaratmanın çerçevesini oluşturan davranış bilimi, kişisel gelişim, girişimcilik, pazarlama ve inovasyon alanlarından, yurt içinden ve yurt dışından bilim insanlarına, akademisyenlere, tasarımcılara, iş insanlarına, danışmanlara ve eğitmenlere değer yaratma formüllerini soruyorum. Amacım Türkiye'de değer yaratmaya çalışan kişilere konuklarımın deneyimlerinden ilham vermek. Hatta ilham vermenin ötesinde elimden geldiğince bu yolda kolaylaştırıcı olmak istiyorum. Bu amaçla kurduğum kitap ve sinema kulübüne, verimlilik ve üretkenlik alanındaki uygulamalar hakkında bilgi alışverişinde bulunduğumuz Dijital Akıl Kulübü'ne katılabilirsiniz. Eğer kariyerinizde bir değişiklik ya da mevcut işinizde kendinizi geliştirmek istiyorsanız, farklı disiplinlerden kafa dengi, öğrenmeye açık insanların birbirlerinin gelişimine, üretimine destek, ortak olma taahhüdüyle bir araya geldiği Derya topluluğumuza katılabilirsiniz. Tüm bu topluluklar hakkında daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için açıklamalarda linkini bulacağınız Patreon sayfamı veya meteyurtsever.com'u ziyaret edebilirsiniz. İş yerinizde tasarım odaklı düşünme yaklaşımıyla problemlerinizi yeni bir bakış açısıyla çözmenizde size nasıl yardımcı olabileceğimi öğrenmek için ise info@meteyurtsever.com'a mesaj gönderebilirsiniz. Bu podcast'i beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla paylaşmaktan, takip almaktan ve değerlendirme bırakmaktan üşenmeyin. Eleştiri, beğeni ve önerilerinizi bekliyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.